Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir teyp tanıtacağım size. Teyp değil de radyo işte. Bu böyle bir radyo. Fotoğrafımızı aldık, tamam. Bu radyo markasını bilmiyorum. Markası sökülmüş. E, T V'li diyorlar. Aslında T V'li yazıyor. Bakın. T V yazıyor ama T V'li değil. Çünkü T R T Çocuk gibi bir kanalları yakalayamadı. Zaten antensiz ama çok güçlü. Mesela ben ormandaydım. Bilmiyorum başka ülke mi çekti yoksa Ankara gibi bir illeri mi çekti? Yani çok güçlü bence bir alıcısı var. Çünkü buradan İran'ı çekti. Yani İran'ı İran'ın radyosunu yapan başka bir ülkeyi. Bu değil, pardon, başka bir radyodu. Ama bu da güçlü. E mi var? Burada yazıyor. Sonra burada C U'lar var. dokuza kadar birden. Burada bakın. Burada bant. Ellerim kameraya çarpacak. Burada bantları var. Bant ayarı için bu taraf. Bu kadar. Arkası burada yanda, bunu da kesin hangi ülke yaptığını bilmiyorum. He, bu kablo. Bu kablo bana geldiğinde yanında gelmemişti. Bende olan bir kabloydu. İlk, bunun yeri de yazlık. Ey Allah'ım ya. <laughs> Ama ben burada bir test etmek için getirdim. Bir radyosunu, hani orada orman diye. Burada işte taşıma yerleri var. Bunları çekelim. Burada tuning var. Tuning mi yazıyor? Evet. Bunu ayarlamak için. Burada açma kapama için kullanılır. Bunu çok ters çevirmeyelim. İşte ses için kullanılır. Burada bunlar ne için ya? Slow fast diyor. Power off. Arkasına gidelim. Arkası şu şekilde. High T V World Receiver F M T V A M C U bir dokuz arası F M altmış dört yüz sekiz megahertz T V iki nokta çizgi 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 beş gigahertz A M beş yüz otuz bin altı yüz K H K Hertz C U üç nokta altı yirmi iki nokta iki megahertz A C I iki yüz yirmi volt elli hertz D C I dört buçuk volt batarya size bir buçuk üç tane üç tane bir buçuk dört buçuk eşit dört buçuk volt dediğim yani düşük, birazcık düşük, dört buçuk çalışır. Bu şekilde ben birazdan size sesini dinleyeceğim. Bir de bunun kulaklık girişi var. Buradan Ay Allah. Gösteremiyorum ya. Hı. Kulaklık, puhones ve burada başka bir güç girişleri var. Güç girişi. Ne diyor? D C giriş I dört buçuk volt. Şimdi size bunun sesini dinleteceğim. Biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, bağladım şimdi fişe. Şimdi bu böyle bazen açılmayabilir. Bunu hemen geri çekiyorum. Ses geldi.
E, bilinen e, bir e, isim.
Bakın.
E, Osman Cevdet Akçay da
Radyosu çalışıyor. Zaten bu tek radyo özelliği. Kaset, hadi kaseti bile yok. altmış dörde kadar F M.
In Taiwan was
Bilmiyorum İngilizce olduğu için yanlış kelimeler kullanılabilir. Çünkü benim İngilizcem yok. Bu kadar radyosu işte ve diğer. Bu kadar. Radyonun kendisi böyledir. Görüşmek üzere. Radyo markasını verin lütfen. Bana teşekkür ederim. Video çektim işte on iki bantlı işte buradaki her şeyi size göstereyim. Madeni ne acaba bu meydeni? Siz bir de yazın hangi ülke ürettiğini. Görüşmek üzere. Bay bay.